Ve akıllıca, sözde temkinlice ve tedbirlice yapılanları da vardır. Birinin kusurunu göstermek için kendini tebriye sadedinden, Allah'a çok şükür Rabbim yüzümüzün suyunu dökmedi. Biri kapı kapı mümin dolaşıyor. Mescidin kapısına geliyor, para dileniyor. Sen de görüyorsun Rabbime çok şükür yüz suyu dökmedik diyorsun. Bunda iki günah var. Biri riyakarlık günahı, kendini gösteriyorsun. İkincisi de müminin ırzıyla, haysiyetiyle oynama günahı vardır. Caminin önünde makbuzla para topluyorlar. Cami ve Kur'an kursu yapıyorlar. Ve sen konuşuyorsun cemaat içinde. Bizim öyle bir grubumuz var ki çok şükür hiç yüz suyu dökmeyiz. Bunlar gibi yani. Bunlar yüz suyu döküyor, haysiyetlerini satıyorlar. Yine bir dille bin dil olarak didiştiriyorsun. Bin haysiyeti rencide ediyorsun. Ve müminin ırzıyla ve namusuyla oynuyorsun. Ve yaptığın şey yaparken bir de riya yapıyorsun. Çok şükür diyorsun, yüz suyu dökmedik. Nauzu billahi min killetil hayat diyorsun. Birini görüyorsun sokakta fazla geziyor ama mümindir. Hayanın azlığından Allah'a sığınırım derken bunun gibi hayasızlığı yapmadığını söylüyorsun. Dolaylı yollardan ve akıllıca bir gıybet. Fakat munzam. Kendi tezkiyen de işin içinde bulunduğundan ötürü bir de şirki hafi olan riyanın cürmünü ve günahın omuzlarına almış oluyorsun. Bunlar akıllıca yapılan şeyler. Ve her gün bol bol gazete sütunlarında şahit olduğunuz şeyler. Siyasilerin ağzında gördüğünüz şeyler. Gayri siyasi klik liderlerin ve onları idare edenlerin ağzında duyduğunuz şeyler. Davranışlarında müşahede ettiğiniz şeyler. Cenab-ı Vacib-ül Vücud ve Tekaddes Hazretleri yaşama hakkını kaybetmiş bu cemaati keremiyle, lütfuyla yaşatsın, aziz eylesin. Bizi ahlak-ı âliye ile mütehallik eylesin.